Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizlerle birlikte bugün size Bobby 1545 komutları göstereceğim. İlk önce çok kişinin bulamadığı el hareketi ve el indirme. Hemen gösteriyorum bunun şeyini. El kaldırma. Al nefes almışsınızdır. Bu. Ve şimşek. Baktığın yere şimşek. Gördüğünüz gibi baktığınız yere şimşek de bu arkadaşlar. Komutu bu. Şu L'ler aslında şu L'ler arkadaşlar bu. L diye geçiyor bakın. Burada L diye geçiyor. Şimdi bu ne? He tamam. O zaman şunu şuydu değil mi? El koparma. El yok etmeyi de hemen göstereyim. Birazcık uzun bir komut ama artık yapacaksınız. Evet, bunun komutu da bu. Şimdi yamulttum kendim. Bakın her şeyi yamulttum aslında. Bakın. Bakayım mı? Bakın her şey yamuldu. El hareketi yapayım, düzeleyim. Ve geldik en iyilerine. Örf düşürme. Sonra meteor. Meteorun komutunu da göstereyim hemen. Hadi bakayım. Heh, burada. Arkadaşlar altın etmeyi şu T'lerde bak. Bu var ya bu. Bu. Evet bu. Sonra ne varmış bakalım sonrasında. Alex geliyor.
Evet. Arkadaşlar, buraya da şu olması lazım. Geliyoruz buraya, bakın. Şimdi yazı nerede? Yazı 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 yok. Aa. Burada Alex yazıyor ya, siz kendi oyun isminizi yazacaksınız. Öyle olacak. O zaman hepinize görüşürüz. Bu arada bu video 50 like olursa daha bir sürü komut göstereceğim.